Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle bana ne söylemek isterdi açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım aklınızdaki insan size ne söylemek istiyor? Umarım güzel şeyler söyler. Umarım umut vaat eden şeyler söyler. Umarım sizi mutlu edecek şeyler söyler. Ben hepinizi çok seviyorum. Her biriniz benim kıymetlimsiniz. İstiyorum ki her biriniz mutlu olun. Ama kendi değerinizi bilerek. Lütfen kimseyi kaybetmekten korkmayın. Lütfen kimsenin sizi dibe çekmesine de asla müsaade etmeyin, olur mu? Ne kadar değerli olduğunuzu unutmayın. Her can tektir, her can özeldir, tıpkı sizin gibi. Başkalarına gösterdiğiniz özeni kendinize gösterin önce. Anlaştık mı? Hepinizi mucizeler karşılasın. Her biriniz mucizelerle dolu, güzelliklerle dolu bir hayat sürün. Şöyle bir destelerimizi ayıralım bakalım.
Destelerimiz hazır arkadaşlar. Birinci desteğin üzerine dumanlı kuvars taşını koyuyorum. İkinci desteğin üzerine de kristal kuvars taşını koyuyorum. Bakalım aklınızdaki insan, sevdiğiniz insan size neler söyleyecek? İkinci destemizi şöyle kenara alalım. İlk destemizde yani dumanlı kuvars taşını seçen arkadaşlarımızla başlayalım bakalım. Ben de seninle aynı duyguları paylaşıyorum ama söylemeye cesaret edemiyorum. Aramızda engeller olduğunu düşünüyorum. Ama bu engelleri de aşacağımıza inanıyorum. Seninle haberleşmek için harekete geçmeyi planlıyorum. Bunun için dualar ediyorum. Beklediğim insan sensin. Sen benim iyileşmeme, yenilenmeme yardımcı oldun. Farkında olmadan karanlıktan aydınlığa çıktım sayende. Sen benim bolluk bereketimsin her anlamda.
Ben senin yaralarını sarmak için yanına geleceğim. Çok yakında kendi korkularımla da yüzleştim. Artık bilinmezlikler içerisinde değilim. Durumları iyi değerlendirdim, kararsızlıklarımı bir kenara bıraktım. Ve artık bu aşkı yaşamak için adımlar atma zamanı geldiğine inanıyorum. Evet arkadaşlar, birinci destemizden gelen mesaj bu şekildeydi. Aklınızdaki insan sizinle haberleşmek istiyor ve çok kısa bir zaman içerisinde eli kulağında bir haberleşme söz konusu. Çünkü gerçekten siz onun bolluk bereketisiniz. İyileşmesine, yenilenmesine hep yardımcı olmuşsunuz. Karanlıktan aydınlığa çıkmış, artık güneş doğmuş. Bastırdığı duygularını söylemek için harekete geçmeyi planlıyor. Ve bu da çok yakında gerçekleşecek gibi duruyor. Umarım yaşarsınız. Umarım bütün bunları kendisinden duyarsınız. Açılımımız kısa bir açılım. Sorumuz basitti. Ne söylemek isterdi? Biz de dillendirmeye çalıştık. Umarım keyif almışsınızdır. Bakalım ikinci deste. Aklınızdaki insan size neler söylemek istiyor? Kristal kuars seçen arkadaşlarımıza geçtik. Ya sana bir gün aşkımı itiraf edersem karşılık bulabilir miyim? Duygularım yoğunlaştıkça denge kurmakta zorlandım. Kendimi savunmasız hissettim. Yalnızlığa çektim. Biraz senden de çekindim. Korktum. Kendimi kanıtlamak zorunda hissettim. Birçok fırsatı kaçırdım. Bu aralar uykusuz geceler geçiriyorum. Özellikle maddi anlamda kendimi kanıtlamak zorundayım. Herkese, sadece sana değil. Bu depresyondan çıkar çıkmaz bu sorunların üstesinden geleceğime inanıyorum ve seninle tutkulu bir aşka doğru gideceğimizi biliyorum.
Tek korkum duygularımızın karşılıksız olması. Sen de bana aşık mısın? Bilmiyorum. Ama önce kariyerimde zirveye çıktığım gibi, kendimi kanıtladığım gibi duygularımı sana açmak. Öncelikle duygularımda dengelenme sağlamak. Kaçırdığım fırsatı yeniden yakalamak istiyorum. Evet arkadaşlar, aklınızdaki insan yoğun duygular yaşayan birisi. Arzusu, tutkusu çok fazla ama duygusal konularda da denge kurmakta zorlanıyor. Bağlanmaktan korkan yapısı nedeniyle de kendisini kapatmayı, geri çekmeyi tercih etmiş durumda. Ancak bu onu daha çok depresyona sürüklemiş. Yanlış yaptığının bilincinde. Hem maddi hem manevi anlamda kendini kanıtlamak zorunda olan bir kişi var benim karşımda. Bunun için bir fırsat yakalayıp o kaçırdığı fırsatı yeniden değerlendirme şansı isteyebilir. Birinci destede olduğu gibi bu da çok yakın tarihler veriyor aslına bakarsanız. Yani eli kulağında haberleşmeler söz konusu olabilir. Sizden bir özür dileyebilir. Ancak aklınızdaki insan egosu çok yüksek bir insan. Direkt özür diliyorum, ben sana karşı şunları hissediyorum girişinde bulunmaz. Bahaneler üreterek karşınıza gelebilir. Ama siz bunların bahane olduğunu zaten bilirsiniz. Onun korkularını zaten hissedebilecek potansiyeldesiniz. Öyle bir bağınız var aklınızdaki kişiyle. Kariyerine çok odaklı bir insan. Kariyerinde istediği noktaya geldiği gibi, ki az bir zaman kalmış, üzerinde çalıştığı bir proje olabilir, yürüttüğü bir iş olabilir. Bu işini bitirdiği gibi o duygu yoğunluğunu dengeleyerek sizinle bu konuyu konuşmak isteyecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, ikinci destemiz de böyleydi. Bir de bakalım evren bize seslensin. Evren bize nasıl seslenecek? Biz ne yapmalıyız bu süreçte? Her iki deste için de geçerli arkadaşlar. Evrenin mesajları herkes için geçerli. Konu ne olursa olsun.
İçindeki aşk duygusunu hiçbir zaman kaybetme. Anda kal. Zaaflarını kabullen. Peki şaman ruhu bunu nasıl destekliyor? Ayın suya düştüğü anlarda bir rüyada olduğunu hatırla. Uyan ve gerçeğe dön. Yani arkadaşlar içinizdeki kuşkular, kuruntular hepsi bir sanrıdan ibaret. Zihninizin size oyunları. Onları gerçek zannedip sakın kendinizi kapatmayın. Anda kalın. Çünkü eğer sürekli düşüncelerde olursanız, eğer sürekli geçmiş korkular, gelecek kaygısıyla hareket ederseniz Ohola diyor ki savaşı ben kazanacağım. Yer ve göklerin hakimi kıskançlık sarsın hepinizi. Bu bir uyarı aslına bakarsanız. Gölge yanlarınız tetiklenebilir, kıskançlık çalıştırabilirsiniz. Aklınızdaki insanla ilgili kuruntularınızı, sanrılarınızı gerçek zannederek kendinizi kapatabilir, hırslanabilir, intikam duygularıyla hareket edebilirsiniz. Bu da size zarar veren bir olgu olur. Bu yüzden de anda kalmanız çok önemli. Bütün bunları yaptığınız takdirde de suyla diyor ki, su, ay ve güneşten olan ben. Hayatın değişecek, hazırlıklı ol. Çünkü siz zaten bir farkındalıkla kendinizi değiştirmişsiniz. Zaaflarınızı kabullenmiş, anda kalmış ve kalbinizi aşka kapatmamışsınızdır. Bu anlamda da çok güzel gelişmeler ve sürprizler sizi bekliyor demektir. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Umarım sorularınızın cevaplarını bir nebze de olsa alabilmişsinizdir. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden şefkati esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.